Kerem evlerinin etrafında bir günde 50 ya da 100 tur koşmaktadır. Bir haftada toplam 450 tur koşan Kerem'in 50'şer tur koştuğu günlerin sayısı 3 olduğuna göre bu hafta toplam kaç gün koşmuştur diyor. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın. 50 tur koşmuş ve 3 gün boyunca 50 tur koşmuş. 3 çarpı 50 50, 100, 150. 150 eder. Şimdi 450'den 150'yi çıkaralım. Şimdi toplamda 450 tur atmış. 150'sini çıkarıyoruz. Bu 50'şer tur attığı sayıları çıkarıyoruz. 0, 5'ten 5 çıkar 0, 4'ten 1 çıkar 3. 300 turu kaldı. Bunları da arkadaşlar 50'şer değil 100'er tur atmış. 100'er olduğuna göre 300 bölü 100 yapmamız lazım. 300'ün içinde 100, 3 kere var. 3 kere 100, 300. Çıkarırsak 0 kalır. Bakın 3 günde ne koşmuş? 100 tur atmış. Burada da 3 vardı. 3 artı 3 toplamda 6 gün koşmuştur. Cevabımız Edirne.